Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yanımda Ece var. Kupamı göremediniz ama söylüyorum. 7990 kupayım. Bugün Emzi alıyoruz ve biraz onu kasıyoruz. Bu arada yanımda Ece vardı dediğim gibi. Shelly ile o da. Ya niye ben oto basıyorum arkadaşlar, anlamıyorum. Hadi Daryl, hadi. Öldüm be reis. Vur, vur. Aslansın. Huh. Arkadaşlar vallahi heyecan var bende. Arkadaşlar nasıl bu kadar kupa kastım söyleyeyim. Biraz fazla oynadım. Öyle kastım arkadaşlar. Bir tane. Huh, arkadaşlar kurtulduk. Arkadaşlar şimdi troll geliyor, troll. Adam benim burada olduğumu bilmiyor. Bir bakıyor Deniz çıkıyor arkadaşlar. Ama alamıyor. Ah ah kalbim. Evet Ece. Evet. Arkadaşlar niye çift hesaplaşmaya girmedim derseniz öyle şey oluyor. 99'da kalıyor birinci olduğumda. Ama ben daha çok böyle işler yaptığımda savaş topuna girmeyi tavsiye ederim. Size de benim yaptığım gibi. Ah. Arkadaşlar Daryl gol atmıştı, ben onu unutmuşum. Ne? Ay, hadi bakayım. Huh, yendik arkadaşlar. Çok şanslıyız arkadaşlar. Çok çok çok. Bu arada 63 levelde oldum yakında. Ve arkadaşlar 7998 kupa. Çok az kaldı. Baga mı girdi Ece?
Heh. Tamam. Ece ben savaşçı önereceğim. Aslında Frank alabilir. Ben de şey alabilirim arkadaşlar. Frank alayım hatta o almıyorsa. Shelly Frank ikilisi umarım şey gelmez. Frank diyorum. Shelly ve gelmedi arkadaşlar ama Bull beni alabiliyor. Bull yaklaştığında beni alabiliyor. Şanssızlık ondan. Bull. Neredesin Bull? Oyalarım ben onu. Ah tamam, sıkıntı yok. Bro. Bra. Hadi be bra. Arkadaşlar. Vurdum ultiyi. Kaçamadım Mortis. Arkadaşlar vallahi heyecandan oto basmaya başladım. Yemedi. Alırsın alırsın alırsın. Pas. Pas. Verme. Heh. AFK kaldı az önceki bol. Ne? Kendi kalesine attı arkadaşlar. Şansımıza. Şansımız yaver gitti. B. Ems. Ve 8000 kupa. Evet arkadaşlar. Emz aldık. 200 like'ını alırım arkadaşlar. 8006 kupa. Basıyorum. Emz son kupa yolu karakteri. Hemen alıyorum arkadaşlar. Dükkana gelmiş midir merak ediyorum. Yok gelmemiş. Hemen maçımıza girelim.
So overpowered.
Arkadaşlar vallahi çok mutlu oldum. Hadi diyeyim hemen. Evet tamam hemen. Elimizi aldık arkadaşlar. 200 like'ını alırım. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı da unutmayın.
So overpowered. A boat says.
Ah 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 ah. Arkadaşlar daha yeni öğreniyorum.
Yani daha yeni öğrendiğim için biraz kötü oynuyor olabilirim. Arkadaşlar şu kadarını da biliyorum. Uzaktan iyi hasar veriyor. Çok güzel karakter ya. Ah, kaç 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 kaç. Kaç. Arkadaşlar mucize şekilde kaçtık. Aldım o frengi içerime. Arkadaşlar alabilirsem like atın. Aldım. Like'ını alırım. Arkadaşlar vallahi çok güzel karakter. Ve Efe aldı. Adamsın Efe. Arkadaşlar oto basmanın sıkıntıları benim gibi yapmayın lütfen. Ah. Arkadaşlar ben maçta kaç ulti attığımı bile bilmiyorum. Bayağı bir ulti attım. Son 30 saniye tekrar kurdum. Tekrar tekrar attım. Arkadaşlar vallahi çok az. Çok az farkla. Arkadaşlar keşke Poco'nun bir hilesi olsa şöyle. Rakip takıma can verebilse. Kaç! Arkadaşlar bir dahaki videomda belki öğrenci emzi alırım. Öyle öğrenci emzi görürsünüz beni. Ve uzatmalara kaldık. Kesin yenileceğiz, benim en, en kötü olduğum. Ah, aldım. Koş Deniz, koş Deniz arkadaşlar. Kaç Deniz. <laughs> Quidditch, Quidditch. Ah be. Arkadaşlar biliyorsunuz Harry Potter'da Quidditch maçı vardı, ona benzedi valla. Ya yerim, ya yemeyelim ya da beraber. Ha.
Abi. Evet arkadaşlar, Emz'de ilk maçımıza yenildik. Ama bir şey olmaz. Uzun bir maç oldu. Ve kuzenim Ilgaz da geldi arkadaşlar.
They say she's so wrapped up in herself. Hashtag
Evet, ben bir hemen o zaman bir yılan çayırına girelim. Ilgaz'a savaşçı önerelim. Leon alsın. Leon dedik ya, Ilgaz.
We can do this!
Hadi bir takım. Hadi. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar Ece bir şey oldu. Şu anda gelmiyor ama. Neyse arkadaşlar, son maçı da tek yapalım ve videoyu bitirelim. Tek hesaplaşmada. She said, yourself. Hemen alalım. Alamadık. Çünkü doğru düzgün oynayamıyorum oto bastığım için. Arkadaşlar bir emza almayanlar için taktik göstereyim. Böyle yakından ateş ettiğiniz mi çok az vuruyor. Onun benim olması lazım. Kaç kaç. Abi. Kolsuzlar. Arkadaşlar adamların içinden çok iyi kaçmadım mı ama? Kaçtığım için arkadaşlar like'ını alırım. Asla kaçamazsın. Evet, 8 bitle Allahu Ekber. Neyse arkadaşlar, ikinci olduk. Artı 8'imizi aldık. Evet, Ilgaz'ı kabul etti. Neyse arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna gelelim. Hoşçakalın, sizi seviyorum. Bay bay.